Arkadaşlar ben annemle video çekiyoruz.
Evet, biz sualtı kamerası aldık. Balıkları, denizin altındaki balıkları çekiyoruz. Çocuklar bakın, Fatih Selim sualtı kamerasıyla balıklara bakıyor.
Bakın arkadaşlar denizde duracağım.
Dal hadi. Elinde kamerasıyla denizin altına dalıyor.
Video çekiyor orada.
Video çekiyor, balıkları çekiyor. Ay ne güzel.
Ar-
Fatih Selim bu tarafa doğru gel. Babam burada balıklara yemek verecek.
Merhaba arkadaşlar, annemle fotoğraf çekiliyor.
Video çekiyoruz.
Evet, video çekiyoruz.
Bak.
Bakın çocuklar, burada balıklara verecek olduğumuz yemeklerimiz var. Onları suyun içine koyunca balıklar gelecek. Fatih Selim de onları sualtı kamerasıyla çekecek.
Balıkların karnını doyuracağız.
Hadi çek bakalım Fatih Selim balıkları. Gelsin şimdi balıklar. Benim oğlum da onları çeksin.
Ekmek çektim.
Ekmekleri mi çektin? Bakın sualtı kamerasını gösterelim mi Fatih Selim'in?
Arkadaşlar.
Bakın çocuklar, ne kadar güzel bir kamera. Aa, düğmeleri var. Hem de suyun içinde bozulmuyor.
Ve anneme, anneme, anneme e, video çekiyor.
<laughs> Beni de çekiyor, Yusuf'u da çekiyor, değil mi Yusuf?
Evet.
Yusuf'la birlikte sualtı kamerası kullanıyorlar. Balıkları çekiyorlar.
Bakın biraz da ben çekeyim.
Biraz da Yusuf çeksin, ver bakalım. Aa, Yusuf da çekecek balıkları şimdi. Bakın çocuklar. Yusuf güzel çek, tamam mı teyzeciğim?
Aa, aa köpek balığı gördüm.
Aa, köpek balığı mı gördün? <laughs> Şaka mı?
Nerede? Küçük.
Bence köpek balığı buraya gelmez.
Küçük ama ama darık yapman gerekli. Ben de bakıyorum.
Evet, bakalım ekmekleri yemeye balıklar gelecek mi?
Ama darık yapman gerekli.
Dalarak mı yapması lazım?
Evet.
Yusuf sen çek, sonra bir de Fatih Selim çeksin, olur mu?
Bak ben nasıl tuşlara tıklama.
Evet, tuşlara tıklarsan kapanmasın, olur mu?
Zaten ben tıklamıyorum. Ben zaten
Arkadaşlar bakın, denizin içinde çok fazla balık var.
Yusuf ben nasıl nasıl yapıyorum?
Buraya köpek balıkları bile gelebilir ama bebek.
Göstereyim mi? Ben zaten seni çekiyorum. Tık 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 tık.
Onlar küçük oldukları için hiç kimseye zarar vermiyor.
Bak, bak darık yapacağım.
Sıra Fatih Selim'de. Hadi dal bakalım şimdi.
Darık.
Sıra Fatih Selim'de.
Ama benim gözlüğüm yok ki.
Şnorkelini takabilirsin sen de Yusuf'cum, olur mu?
Benim şnorkelim odada kaldı.
Ah, odada kalmış. O zaman yukarıdan çeksen, kamerayı suyun altına tutarsın, olur mu? Bakın çocuklar, Fatih Selim kamerayla şimdi suyun altına çekiyor. Su altı kamerasını kullanıyor. Söyle bakalım.
Şurada bir tane köpek balığı gibi bir şey var.
<laughs> Bence köpek balığı değildir o, biliyor musun? O küçük balık olabilir.
Aa!
Aa, ne buldun? Taş mı buldun sen? Denizin altından taş çıkardı Fatih Selim. Çocuklar daldı ve suyun altından taş aldı. İnanamıyorum. Fatih Selim nasıl yaptın bunu? Taşı da çektin mi?
Evet.
Aferin sana, ne güzel. Arkadaşlar bakın, biz böyle suyun altını çekmeye devam ediyoruz. Çektiğimiz balıkların videolarını sizinle de paylaşacağız. Bakalım suyun altında neler varmış. Fatih Selim hangi balıkları çekmiş?
Hepsini göreceksiniz.
Buradaki taşıyan çıkıyor.
Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bakalım.
Bay bay. Görüşmek üzere.